Her ağlamanın sonu gülmektir. Sonunu gören adam mübarek bir kuldur. Ya Rabbi, mahremlik dili başka. Fakat nerede kuşlara mahrem olan kişi, nerede zayıf ve suçsuz bir kuş ki, onun içine Süleyman askeriyle ordu kurmuş ola. Öyle bir er ki, şükür yahut şikayetle feryat edince yere göğe zelzeleler düşsün. Her demde senden ona yüz mektup, yüz haberci erişsin. O bir kere Ya Rabbi deyince, Hak'tan altmış kere lebbeyk sesi gelsin. Hatasız senin elinde ibadetten daha iyi olsun. Öyle kişiye her nefeste hususi miraç vardır. Ey Allah! Onun tacının üstüne yüzlerce hususi taç koyarsın. Onun cismi topraktadır, canı lâmekan alemindedir. O lâmekan alemi saliklerin vehimlerinden üstündür. Ey padişahlar padişahı! Kan uyumaz zaten. Ey ay yüzlü! Gözüme nasıl uyku girer ki, cefadan, minnetten, gözümden bir kan deryasıdır coşup akıyor. Dudağımı yumsam, içimden gönlüm coşup kabarıyor. Üstüne su serpsem, daha fazla kabarıp coşuyor. Halk aşımı hoş görmüyor, beni kınıyorsa mazur görün. Fakat ah özürlü kişi nereden devlete erişir? Nasıl olur da aydınlığa kavuşur? Kanım coşuyor da söz oluyor, ağzıma geliyor. O söz de dudaklarımdan dökülüyor. Harflerse karıncalar gibi Süleyman'a yalvarmaya gidiyor. Ey Süleyman! Ey padişah! Ey lütuf sahibi! Lütuf bile senin sayende yücedir. Ey ululuk hissi! Ey güzel! Gönül seni görmüştür. Sadaka olarak lütfet ona. Senden başkasını nasıl göreyim yeryüzünde? Yahut senden başkasını nasıl gözleyeyim gökyüzünde?
İlahi, çaresiz kalmış karıncalarız biz. Harmandan ayrı düştük. O yana bu yana dönüp dolaşıyoruz. Feryadımıza sen yetiş. Elinde bir avuç toprağız biz. Adeta kuluz, köleyiz sana. Bunca körlüğümüzle yine o güzeli görmedeyiz, gözetlemedeyiz. Ya Rabbi, bize bakma, kendi lütuflarını hatırla. Hiçbir şeye ihtiyacı yok, her şey ona muhtaç diye övdün ya kendini. Her kötülük edene, hatta iki alemde de suçlu olana sen lütfet. Ey padişah, bize lütfet. Kulluk payesi ver. Bizi de kullarının arasına kat. Sana aşık kullarından ayırma.